السلام والسلام على رسول الله محمد بن سيد الأولين والأخيرين مدد يا رسول الله مدد يا سادات مدد يا مشاهد الدستور الله إن شاء الله فاز دعسا شاء محمد نازل حقا لمدد طريقتنا الصحبة والخير في الجميع بسم الله الرحمن الرحيم واتقوا يوم لا تجزي نفس عن نفس شيء ولا قبل الشفاعة ولا يأخذ منه عدن ولا هم ينصرون يقول الله عز وجل قرآن عظيم الشندة في o günden sakının diyor. Hangi gün? Kıyamet günü. O gün hiçbir kimse ötekisine yardımcı olamaz. Şefaatçi olamaz. Ondan sonra ancak Ha, Musta hak olanlar yani şey yapanlar insan hakkı olan şeyler onlardan e, şefaat var şefaat var da e, insan hakkı için yahut hak olan birin hakkı olunca o dünyada o hakkı temizlemesi lazım. Hakkını e, veremesi lazım. insan hakkını verip ahirette ondan sonra zaten çünkü hiçbir para şuydu buydu geçmiyor. Orada geçen senin e, salih amelin salih amelin varsa o vakit ancak onu karşılığında hak gidiyor. Şefaat Peygamber Efendimiz şefaat eder herkese de ama zulüm edip de başkasının hakkını gasp eden, eden ona zulmeden ona karışmaz. Ancak hak sahibi şey yapması lazım, bağışlaması lazım, affetmesi lazım. Orada da onun karşılığında bir şey isterler. Onun için dünyadayken dikkat etmek lazım. Kimsenin hakkına girmemek, kimsenin hakkını yememek, kimseye zulmetmemek, yanlarında bu dünyadaki insanlar ne kadar hak etseler, ne kadar şey yapsalar o kadar kendilerini akıllı zanneder, kendilerine fayda olacağını zanneder. Önce ne kadar kendilerine zarar verdiklerinden haberleri yok. Çünkü iman yok onlarda ahirette. Değil, al kıyamet gününe imana imanları yok. O imanları olmayınca her türlü e, haksızlığı, kötülüğü yapabiliyorlar. Allah'tan korkan insan yapmaz bunları. Ahiret gününden kıyametten korkan insan yapmaz. Onun için din e, insanları korumak içindir. Neden korumak için? Cehennem ateşinden koruyacak. Başka ondan daha kötü bir şey olamaz. İlerlebet bazı insanlar cehennemde kalır. Bazıları hak ödeyene kadar cehennemde kalır. Dünyada bir şey yaptım zanneder. Elde milleti kandırdın, millete zulmettin, milletin elinden gasp mi hep şey yapan insanlar yanılmışlardır. Allah muhafaza etsin. Allah kimsenin hakkını yedirtmesin bize inşallah. Yani bu her taraf, her şeyde de oluyor yani sırf millet değil. Ara insanlar e, adet olabiliyor. E, bir millet ve yani bir kavim her şey kendisine kalmış zanneder. Halbuki kardeşleri var, bilmem, akrabalar var, şeyler. Onlar da e, hakları var. İslam evet, yani hakkı neyse onu vereceksin. Ona e, göre amel edeceksin. Allah hepimize muhafaza etsin. Ya, anlamak, düşünmek, güzel düşünmek için yardım etsin inşallah. Nefsimize bırakmasın. Ve minallahu tevfik. El-Fatiha.